Selamlar. Bugün size geçen hafta gittiğim İstanbul Modern'de sergilenen çağdaş sanatçı Chiharu Shiota'nın Dünyalar Arasında sergisinden bahsedeceğim. İş tümcül bir mekan yerleştirmesi olarak karşımıza çıkmaktadır. Sergilenen iş, serginin mekanı olan salonun giriş kapısından itibaren kışkırtıcı bir görsel manifestoyla izleyiciyi içine çekerek onu serginin bir katılımcısı, hatta bir kurbanı haline getirdiği söylenebilir. Kan veya ateş kırmızısı diyebileceğimiz yün ipliklerin bir örümcek ağı veya dolanık bir yün benzeri esnek malzemeyle mekanı örgütlemesi adeta mikro estetik bir kozmoz yaratımı olarak okunacaktır. İş, kişiyi merak kapanıyla mecbur ettiği mekanda, ağ örgüleriyle erişimin imkansız kaldığı aralıklarda, ortalarından mermi iziyle vurulu bavul cesetleriyle görülmektedir. Ben bunları dünyalar arasında sıkışmış veya mekanlar arasında sıkışmış, yersiz yurtsuzlaşmış kimlikler olarak okudum. Tümcül iş bize güncel küresel krizi hatırlatmaktadır. Shiota'nın gerçekleştirdiği mekana bağlı pratik, ilk kez Manhattan Whitelaw Reid konağında gösterime giren Sürrealizmin İlk Sayfaları adlı sergilemeyi akla getirmektedir. Sürrealizmin Zeus'u André Breton'un komiserliğindeki serginin Panteonu Paul Klee, Max Ernst, Marc Chagall, Pablo Picasso, René Magritte gibi modernizmin kıyısında görünen devlerin yer aldığı bir seçki bulunmaktaydı. Breton, Marcel Duchamp'ın tavsiyesiyle sergi salonunun tamamını yaklaşık 1 mil uzunluğunda sicim ile örerek bu tür bir örümcek ağı kurdu. Bu iplikler odanın içinde karmakarışık yollar oluşturdu ve izleyicilerin eserleri görmesini zorlaştırdı. Bu düzenleme savaş dönemi kaosu ve gerçekliğin görünmez engellerini sembolize eder. Shiota'nın işinde ise izleyiciye zor da olsa gösterilecek bir sanat sunmamakta, bunun yerine ortalarından vurulmuş bavullar bırakmaktadır. Bu haliyle gerçeküstünün alternatif bir ölümünü duyurmaktadır. Mekana dolanan sicim kan rengidir ama mekan hala beyaz bir küp. Sergi 25 Ocak 2026'ya kadar İstanbul Modern'de seni bekliyor olacak. Vedalaşmadan bir hatırlatma. Bu kanalla yeniden karşılaşmak için şansa değil, abone olmaya ihtiyacın var.